Sayfadaki seslendirmeler insanın ruhunu dinlendiriyor. Bunun farkındayım ama bu şekilde anlatarak da daha etkili olduğunu düşünüyorum. Ee, şimdi bir konudan bahsetmek istiyorum. Sürekli böyle arkadaşlarımızla, sevdiklerimizle, en yakınlarımızla bir araya geldiğimizde hani dertleşiyoruz ya. Dertleşmeyin arkadaşlar. Hani orada burada anlatır diye değil. Dertleşmenin, konuşmanın, anlatmanın, şikayet etmenin hiçbir faydası yok bize. Yani ya bir çözüm bulun ya da şikayet etmeyi bırakın artık. Gerçekten bununla ilgili bir araştırma yaptım. Ya sürekli işte yok işte bana şöyle destek olmadılar, bana böyle destek olmadılar, ailem şunu yaptı, bu bunu yaptığı için ben bu haldeyim falan. Kesinlikle öyle bir şey yok. Yani konuşmanın bu saatten sonra bir faydası yok. Bugün bile, bu an bile kendimiz için ufak bile olsa bir şey yapmamız gerekiyor. Hani hiçbir şey yapamıyorsak kendimizi telkin cümleleriyle güzel bir yol çizeceğiz bundan sonra. Her sabah uyandığımızda nasıl bir hayat istiyorsak artık onunla ilgili ufak ufak telkin cümleleri. Ben zaten sayfada e, muhakkak her sabah telkin cümlesi paylaşıyorum. Muhakkak size de öneriyorum. Ya sayfayı takip edin ya da kendiniz yapın bunu. Her sabah uyandığınızda bir telkin cümlesi ama e, sizi, size iyi hissettirecek bir telkin cümlesi oluşturmanız gerekiyor. Ben sayfada içerik olarak paylaşıyorum. Takip ederseniz siz de faydalanırsınız.